Merhaba, selamlar. Sizlere toplumumuzdaki ön yargıyla alakalı yazmış olduğum şiirimi okuyorum. Şiirime başlıyorum. Teşekkür ederim. Yargısız sosyal infaz. Hep bir kıyaslama, sürekli bir karşılaştırma. Sormadan yapılan yargılama, sonucunda ortaya çıkan suçlama.
Sonra
Yargısız sosyal infaz günahtır ama. Zıt kutuplardaki ötekileşme, ego, kibir ve kendini beğenme.
D A L Palm olarak
Her seferinde bir şikayet etme, sebepsiz yere olan eleştirme, yargısız sosyal infaz getirir endişe. Kırmayınız iyi niyeti, hayat getirecektir güzellikleri. Zamana bırakıp görmeli, yaşatarak büyütmelidir ümitleri. Yargısız sosyal infaz çok tehlikeli. Doğruluğu, dürüstlüğü arayanlar, bulunca da yapmadıklarını bırakmayanlar, kendileriyle çelişen suistimalci insanlar, yargısız sosyal infazı yapanlar.
Sonra küçük harflerle Palm, Palm, Palm
Şiirimi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada mekanımız Bostanlı'daki The Palm Cafe Shop.
2020 falan.
Bostanlı'daki bu içinde bulunduğumuz The Palm Cafe Shop'a sahibi Yunus Bey'e çok teşekkür ediyorum. Selamlar ve saygılar diliyorum. Teşekkür ederim.